Nasıl?
Merhabalar, iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz. Güzel bir etkinlik. Neler söylemek istersin?
Güzel bir etkinlik ama çok da bir sıcak etkinlik. Ee, Arko sanki gerçekten işin hakkını vermiş. Bu sıcakta güneş kremlerinizi sürün ve burada bu sıcağın altında durun, hiçbir şey olmaz demiş.
Korunun diye.
Korunmamız için ellerinden gelen ortamı sağlamışlar gerçekten. Hava bugün direkt Ağustos'a aldı. Böyle bir sıcak olamaz. Yani direkt sonbahardan ilkbahara geçişi bile görmeden sıcağa geçtik. İlginç. Umarım böyle gider ama sıcakları seviyorum yani kıştansa biliyorsunuz Dominik'ten alışığım o sıcaklara.
Normalde senin bu kadar isyan etmeni hak veriyorum ama normalde aşinasın bu durumlara.
Değil mi? Evet aşinayım ama gerçekten oranın e, havasına da alışıyorsun. Yani Dominik öyle bir yer ki kendini alıştırıyor. Ama birden İstanbul'da hani bu sıcağı yakalamak e, inanılmaz yani beni de şaşırttı. Bir de e, buraya gelirken zaten yürüdüm, şu merdivenleri çıkarken bile dedim Allah'ım gerçekten çok sıcak. Bir de tepeden direkt vuruyor, açıktayız ya.
Evet.
E, o yüzden böyle güzel bir günde sağ olsun Rıfat da hepimizi topladı. Güzel bir etkinlik oluyor, keyifli, gayet güzel.
Seni de daha çok böyle şortlarla, eşortmanlarla görüyoruz ama bugün böyle maşallah gelin gibisin.
Bugün bir hanım hanımcık.
Evet, beyazlar içinde böyle kolyeler, bileklikler, küpeler.
<laughs> Ya evet, sporculuktan müthiş bir geçiş oldu.
Evet. <laughs>
<laughs> Ya ama şimdi yerine göre de hazırlanıyorum. E, gittiğim yere göre de ayak uydurmak güzel oluyor. Şimdi Dominik'te hep şort atlet ama yeter yani oluyorsun değil mi?
Evet.
Bir insanlığımıza geri dönelim gibi oluyor.
Bir topuklu ayakkabı giyeyim artık diyorsun ya.
Evet ya, orada hep spor ayakkabı falan, insanlar da hep o halimi görmeye alıştı. Herkes benden diyor ki seneye gidecek misin, işte, e, gidecek misin, spor yapıyor musun, başladın mı falan. E diyorum tamam başladım, sakin ol arkadaşlar. İki senede de zaten tatil yaparak gittiğim bir yerde finale kaldım. E şimdi de yine tatilimi yapıyorum. Bakalım artık hazırlanacağız yavaştan.
Var mı önümüzdeki dönemlerde tekrar bir Dominik yolu görünüyor?
E, tabii e, istiyorum yani tabii ki e, karşılıklı istiyoruz şu an için. Ama gelecekte ne olur ne beklenir tabii ki bilinmez.
Peki artık bir sezonun daha sonuna geldik. Artık bir hafta kadar kısa bir süre kaldı. Oldukça yoğun bir savaşın sonuna geldik. İzledin mi? Nasıl buldun performansları? Gönlünde biri yatıyor mu?
Şöyle başlarda çok izliyordum. E, Survivor bağımlılığı denilen bir şey var <laughs> maalesef. İzle, e, oynamasan da izliyorsun.
Hı hı.
E, tuttuğum kişiler var tabii ki. Şu an için e, Ogeday ve Nefise bana yakın geliyor isim olarak. Ogeday da çok hak eden bir isim ama e, Nefise de tabii ki çok sevdiğim bir e, arkadaşım aynı zamanda. İkisi de çok, aslında hepsi çok hak ediyor. Ama böyle daha emek vererek, atış oranına bakarak, işte öncesinde verilen emeği de gördüm şimdi storylerinden. Biliyorum spora ne kadar elverişle yaklaşım gösterdiklerini. O yüzden Nefise ile kalbim Ogeday'dan yana.
Biraz da arkadaş kontenjanından diyorsun.
Ama hak ediyorlar da yani gözle görülür performansları var.
<laughs> Evet.
Bu aralar Batuhan da yükselişte. E, O da iyi gidiyor. İzlediğim kadarıyla çok fazla artık son dönemlere geldiğim için izlemiyorum ama hak eden kazansın.
Peki malum yaz, yazı nasıl değerlendireceksin?
Yaz, yaz benim en sevdiğim aylardan gerçekten. Dominik beni alıştırdı. Eskiden kış, kışçıydım, kışı seviyordum. Şimdi yaza geçtim. E, bu yaz yine e, erkek arkadaşım yurt dışı turizmi yaptığı için bol bol gezeceğiz. E, benim için de iyi oldu. Yurt dışı tatili beni bekliyor diyebilirim.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Hemen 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 gölge hemen hemen hemen.